Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz. Ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam bir kimse kendisinin tabii insan öldükten sonra işte mahşer yerinde işte mizan kurulduktan sonra hesap görülürken öyle diyelim. Ne olduğu ortaya çıkacak. Tabii. Yani iyi, iyi insan mıyız, kötü müyüz, ak mı, kara mı orada belli olacak yani. Hı hı. Bizim bütün itirazlarımıza rağmen e, bizim itirazlarımız kabul görmeyecek. Yani biz, ya ben onu şu niyetle yapmıştım falan. allah Teala kalbimizi biliyor çünkü. Şunu sormak istiyorum ben bu, bu şekilde giriş yapmamın sebebi. Bir kişi, bir, kişi, bir insan kendisini hayattayken daha e, iyi bir insan olduğunu, sayit bir insan mıdır, yoksa şaki midir, kötü bir insan mıdır, bunu bilebilir mi? bunun yam, emareleri falan var mıdır yani? Şimdi Mustafa Bey bu konuda e, tabii kaderle de a, alakalı bu konu. E, çok kimsenin kafasında kurcalıyor. İslam alimlerinden e, Ahmet bin Yahya Münir Hazretleri var. Bu zatın mektubat isimli kitabında bu konuyu anlatırken bu zat duyuyor ki saadet cennetlik olmak demektir. Şekavet, şaki diyoruz ya şaki. şekavet cehennemlik olmak demektir. Saadet ve şekavet Allah-u Teala'nın iki hazinesi gibidir. Birinci hazinin anahtarı taat ve ibadettir, saadetin. İkinci hazinin anahtarı masiyet yani günahlardır, inkardır, isyandır, günahlardır. allah Teala her insanın sait mi veya şaki mi olacağını ezelde biliyordu. Bu bilgisine kadar denir. Bu önemli. Bakın çok kimsenin kafasını takıldığı ve ayağını kaydığı noktalardan birisi bu. Evet. Ee, yani bilmek ayrıdır. Yani insanlar şurada o halde benim ne kıymetim var ya da benim ne hükmüm var bu durumda. Yani Allah-u Teala Hı -hı. bunu biliyorsa e, ben başka bir şey olamam diyor. Yani ya orada takılıyor. Senaryoyu hazırlandı ben de tatbik ediyorum. Benim ne kabahatim var demeye getiriyor. Aynen. Ee, bunu biraz daha net bir şekilde ifade eden Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'dir. Bu zat buyuruyor ki kader ilmi mütekaddimdir. Cebri mütehakkim değildir. Ne yani. demek o? İlmi mütekaddim. Yahya Müniri Hazretleri'nin buyurduğu gibi Allah-u Teala sonsuz bilmesidir. Devamlar. Cebri tahkim değildir. Zorla yaptırması değildir. Allah-u Teala kuluna tercih vermiştir. Bu tercihe göre yani allah Teala bunun bu yapmış ol, yapacağı tercihi biliyor. Ama yap demiyor. Yapması için de zorlamıyor. Ona akıl ve irade vermiş. Hatta peygamber de göndermiş, rehber de göndermiş. Bak demiş bu tercih cennete, bu tercih cehenneme götürür. O diyor ki ee, falan diye kendine göre bir tercihte bulunuyor. Cehennemi tercih ediyor. Şimdi bir çocukken bize bir hikaye anlatırlar da adam birisi bir köyden bir köye gidiyor. Giderken yolda bakmış bir sürü işte yola yakın çoban da ağacın gölgesinde oturuyor falan. Yoldan geçen adam demiş ki ne kadar zamanda demiş ben varırım köye ben oraya gidiyorum da demiş falan köye. Adam cevap vermemiş. Bir iki defa sormuş. Ya demiş bir soru sorduk altıcı bir cevap verecek. vermese verme demiş. Yoluna devam etmiş. Bu 15-20 adım gidince çoban arkadan bağırmış. Yarım saatte varırsın demiş. Ondan sonra dönmüş. Ya demiş deminden beri soruyordum demiş. Niye aynı şekilde cevap vermedi de şimdi söylüyorsun. Ben demiş senin o taraftan gelirken yürüyüşünü görmedim. Böyle soru sorunca, soru sorunca durarak sordun. Yani hızın ne, adımların sık mı, nasıl yavaş yürüyorsun? mı, nasıl yürüyorsun bilmiyorum. Şimdi baktım, bu şekilde devam edersen diyor, yarım saat sonra varırsın. Ya, bu yürüyüşte yarım saat. Evet, bu yürüyüşte yarım saatte varırsın. Hızlanırsan o ayrı bir mesele. Şimdi, e, orada anlatıldığı gibi, orada anlatıldığı gibi, siz bir soru sordunuz. Bir kimse dünyadayken kendisinin e, sayit mi, şaki mi? saadet yani genetik yolunu tutuştu. Evet. Şaki ise şekavet yani... Cehennemlik yolu tutmuştur. Bunu kendisi de anlayabilir mi? Yahya Müniri Hazretleri e, ee, ki dünyada herkes Said veya Şaki olduğunu amelinden anlayabilir. Yüzünü ahirete çevirmiş Allah için Allah Teala'nın dinini anlatan İslam alimleri herkesin Said ve Şaki olduğunu böyle anlamaktadır buyuruyor. Dünyaya dalmış olan din adamları ise bunu bilemez. Bunu anlayamaz ve bilemez. Yani allah Teala rahmet eylesin bizim patron Enver Ören abimizde böyle toplantılarda yani bir kimsenin şaki mi, sait mi olduğunu anlamak için keramet sahibi olmaya gerek yok. İşte kitaplarda yazılı olan bu şeyi naklediyordu. E, keramete gerek yaşayışına yok. Yaşayışına bak yani. Ha, ha, ha. yaşayışına bak. Bu adam Allah-u iman ediyor mu? Allah-u emirlerini yapıyor mu? Yasaklarından sakınıyor mu? Bunları Allah rızası için yapıyor mu? Ha, Efendim değişebilirim. Tercihine bağlı. Çünkü hadis-i şerifte buyuruyor ki ibadetlerini yapar yapar ölümüne bir karış kalır. Değişi verir. İrtidat evet. reddeder. Evet. Veya öbürüsü kafirdir. Gelir gelir ölümüne bir karış kalır. iman eder. Cennete gider. Birisi cehenneme, öbürü cehenneme gidebilir. Yani insanın tercihine bağlı. Evet insanın tercihine bağlı. Said olması da, şaki olması da e, insan tarafından yani kişi kendisi bunu bizzat aynı şekilde kendi ameline bakarak anlayabilir. Şimdi e, ee, Ahmet bin Hazretleri buyuruyor ki her izzet ve her nimet Allahu Teala ihlas ile itaat ve ibadet etmekten gelir. Her kötülük ve sıkıntı da günah işlemekten asıl olur. Herkese dert ve bela günah yolundan gelir. Rahat ve huzur da itaat yolundan gelmektedir. Allahu Teala adeti böyledir. Bunu kimse değiştiremez. İşte bu belalar bu suvetler niye geliyor da ben bir dakika kardeşim otur bir hesaba çek kendini. Ama efendim ben hani Allah-u Teala'ya ibadet ediyorum, itaat ediyorum ama buna rağmen böyle şeyler geliyor. Ha burası dünya. Allah-u Teala imtihan eder. Yani ben bu kuluma dert vermedim, hastalık vermedim, sıkıntı vermedim. Yani dert ve sıkıntı zamanında hep bana itaat etti. Bakalım sıkıntılı zamanlarında ne yapacak? Evet. Dert de bela gönderir. O zaman da bu kul, Ya Rabbi sana şükürler olsun, beterin beteri vardı. beni imtihan ediyorsun. Takatımın üzerinde bana yük yükleme ya Rabbi. Sabrımın üstünde bana bir şey verme ya Rabbi diye yalvarıyorsa o zaman meleklerine döner. Bu kuluma nimet verdiği zaman şükrediyor. Dert ve bela verdiğim zaman da sabrediyor. İkisini de benden biliyor. Siz şahit olup ben bu kulumun günahlarını affettim cennete koyacak. Bitti. Yani orada kul uyanık mı olması lazım? Orada kul uyanık olması lazım. Şimdi e, nefse kolay ve tatlı gelen şeyi saadet zannetmemeli. Zamanımızda çok öyle. Nefsine göre hareket ediyor. Ben bundan diyor zevk kalıyorum diyor. Tabii. mutlu oluyorum diyor. Mutlu oluyorum. Yani. Nefse güç ve acı gelenleri de şekavet ve fenalık sanmamalıdır. Dert zannetme. Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da senelerce tesbih ve ibadet ile ömrünü geçiren kimse ibadetin şartlarını ve ihlası öğrenmediği için bir secdeyi terk edince öyle zarar etti ki helak oldu. Eshab-ı Kehvin köpeği ise pis olduğu halde sıttıkların arkasında birkaç adım yürüdüğü için öyle yükseldi ki hiç düşmedi. Cennete gitti. Bu hal insana hayreti düşürmektedir. Asırlar boyunca alimler bu sırrı çözememiştir. İnsan aklı bunun hikmetini anlayamıyor. Adem Aleyhisselam'a buğdaydan yeme dedi ve yiyeceğini ezelde bildiği için yemesini diledi. Şeytanın Adem Aleyhisselam'a secde etmesini emir eyledi ve secde etmemesini diledi beni arayınız buyurdu fakat ihlası olmayanın kavuşmasını dilemedi. İlahi yolun yolcuları hiç anlayamadık demekten başka bir şey söyleyemediler. Bizlere ne demek düşer? Allah-u Teala'nın insanların iman etmelerine, kendisine ibadet yapmalarına ihtiyacı yoktur. Kafir olmalarını ve günah işlemelerinin de ona hiç zararı olmaz. Mahluklarına onun hiç ihtiyacı yoktur. Ve bu e, Ahmet Müneri Hazretleri'nin son buyurdukları o şey, iyi düşünülür, iyi kavranılır, iyi anlar, iyi anlarsa, iyi anlarsa o zaman mesele hallolur. Yani zihindeki, kalpteki tereddüt. Mülk kimin? Evem inkar etti Allah Teala sövüyor. Allah Teala bir zararı olmaz. Çok iman ediyor gece sabaha kadar falan başını sezdiden kaldırmıyor. Allah Teala inşallah bir şey ekleyemez. Ya, çünkü yaşaman için her lazım olan şeyleri o gönderiyor. İç organların da aynı şekilde hayat bulmasını o temin ediyor. Her şeyin ona muhtazsın. Hatta şu deprem sebebiyle işte 2020'de meydana gelen o deprem sebebiyle o Kahramanmaraş'ta orada e, gidiyor falan mesela a, hanımı, kızı, çocukları içeride seslerini duyuyorum diyor. Seslerini duyuyorum. Ama hoca beton bloklar gücüm yetmedi, aciz kaldım. Ya her zaman aciziz biz tamam mı? Havalanmanın bir alemi yok. Kibirlenmenin bir alemi yok. Allah-u Teala'nın kudreti karşısında acizsin tabii ki. Acizsin tabii. Bir fırtına esiyor. Durdurabiliyor musun? Hayır durduramıyorsun. Burası Cenab-ı Hakk'ın mülküdür. Yedi kat göklerde içindekiler de mülküdür. İşte allah Teala peygamberleriyle haber gönderiyor. Biliyor ki bana iman ederseniz dünyada rahat ve ibadet itaat ederseniz dünyada rahat ve huzurlu olursunuz. Ahirette de sizi ebedi saadet yurdu olan cennete koyarım buyuruyor. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.